Hocam büyüklerin ellerini öpmek ve alnımızı ellerinin üzerine koymak caiz midir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim ve bihi nesta'in. El öpmek İslam alimleri beşe böldürürler. Çünkü el öpmek bazen ihtiram içindir. Bazen şefkat ve rahmet içindir. Bazen şehvet içindir diye bölmüşlerdir. Ta Taksim'i beşe kadar götürüyor. Oraya girmeyeceğim. Fakat el öpmek caiz midir? Cevap caizdir. El öpmek bir alimin eli İslam için öpülmesi müstehaptır. İmam Nevevi fetavasında nice alimler konuşur. İmam Nevevi bunu açıkça ele alır. Alimin elini öpmek müstehaptır. Babasının, anasının eli öpmek güzeldir. Alnına koymak da örftür. Buna ibadet manasında alınmaz. Genelde Anadolu örfünde el öpüldüğü anda alnına da konulur. Buna da haram denilmez. Örfi bir meseledir. Devlet başkanı, İslam devletin başkanları, İmam Nevevi diyor, onların elini de Allah için öpmek, değer vermek de müstehaptır. Kendi oğlunu öpmek de yerinde İslam'da merguptur, rahmetin gereğidir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, Sıbteyn olan İmam Hasan ve İmam Hüseyin'i radıyallahu anhumayı daimen öper ve çocukları daimen öperdi. Birisi ya Resulallah ben on tane çocuğum var hiç öpmedim. Onu azarlar. Allah senin kalbinden rahmet almışsa ben ne yapayım? Buradan anlaşılır ki öpmek, sarılmak, çocukların çocuklara rahmet etmek, rahmet öpücüğü, şefkat öpücüğü İslam'da istenilen bir öpmek yerindedir, müstehaptır. Şehvet için öpmek de lahye fiddin, kendi ailesiyle sevişmek de İslam'da gereklidir. Hatta bu konuda Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hayvanlar gibi birbirinin yanına gelmeyin. Öpmeyle şehvetin mukaddimeleri var. Birbirini öpmeleri, birbirine sarılmaları, sevişme diyorlar lahyefiddin. Bu da İslam'da kadının da erkeğin de hakkıdır.
Bu kadar ifade ederim. Öpme noktasında yani iki kişi yan yana geldiği anda, mesela birbirine selam verdiği anda nasıl yapalım ya Resulallah? Birbirinin elini musafaha edin. Ama bizim Anadolu'da insanlarımız nasıldır? Birbirine kafalarını vuruyorlar. Bu İslam'da mekruhtur. Ya da taanuk, sarılmalar. Bu da İslam'da yoktur. Taanuk, sarılma, öpme çoktan uzaklaşmış, uzun seferlere girmiş, dönerken muanaka vardır. Sarılmalar var. Birbirini kafasını öpmeler var. Fakat iki de birbirini görürken böyle kafalar birbirine koç gibi vurmaları, sarılmalar, taanuk diyorlar. İslam alimleri buna mekruh diyor. Hoş, nahoş olan bir şey, hoş değildir. İslam hukukunda musafaha vardır değerli kardeşim. Elini tutarsınız. Hatta İmam Nevevi Şerh-i Müslim'de birisi birisinin elinde musafaha eder, çok eğilmesi mekruh-i tahrimi diyor. Bizde bazıları çok eğiliyorlar da bunu da çok saygı gösteriyorlar. Vasatı doğrudur. Buna da mekruh-i tahrime kadar İslam alimi karşı çıkıyor. İnhina diyorlar, eğiliyor. Nahoş bir hareket diye reddedilmektedir. Kısacası dinimiz vasat bir dindir. Fıtrat dinidir. Rabbim Celle Celaluhu bizi de bu mübarek dinin hizmetçilerinden eylesin. Bizi ve sizi ehli ihlas, ehli takvadan, ehli ilimden, ehli Kur'an'dan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.